Evet arkadaşlar, burası değirmen. Buraya buğday dökülüyor. Buradan çıkıyor. Sonra yıkamaya gidiyor. <clears throat> Burada eleniyor. Burada yıkanıyor. Burada depolarda kurutuluyor. Belirli bir 8 saat falan geçti, dinlendikten sonra burada da un haline geliyor. Yediğimizin ekmeğin, unun serüveni bu. Ve unlarımız da un, kepek, un, kepek ve buradan da römorka yükleniyor bantlar. Unun macerası böyle sürüyor arkadaşlar. Herkese afiyet olsun.